Ben de 40 seneden beri Almanya'da yaşıyorum, tamam mı?
Buyur abi.
40 seneden. O gurbetçiler burada mal gibi satıldılar. Birinci jenerasyon çoluğunu çocuğunu bıraktı, şeyini bıraktı. Onlar zengin olmaya gitmediler. Fakir insanın Avrupa'da işi ne? Onu bir sorun ya. Zengin insan Türkiye'yi bırakıp da gider mi arkadaşım? Ondan sonra köylüler, köylü adam oraya senin beyinsel iş gücü götürmedi ki. Burana baktı, burana baktı, baldırına baktı, şeyine baktı. Burada Alman doktorları geldiler, kontrol ettiler, götürdüler. Yıllardan beri onlar çalışıyor. Yıllardan beri döviz gönderiyorlar ya. Bu ne ya? Benim tanıdığım 47 yaşında emekli olmuş. 47 yaşında, 63 doğumluyum ben. 67 yaşına kadar çalıştıracaklar. Bu gurbetçiye şeyiniz ne ya? Ben ikide bir soruyorum. Niye gel o zaman buraya? Kolay mı 40 seneden beri oraya kök salmışsın ya? Gel o zaman buraya. Kolay mı? Fakir insanın gurbette.
Buradaki yaşayan insanları eleştirmesi.
Ha ben onu bilmiyorum.
Peki gurbetçilere niye böyle bir tepki var abi?
Ya çünkü işini şeyini bilmeyen çok insanımız. Tamam mı? Adam gidiyor, adam gidiyor doğru dürüst şey olmuyor.
Şimdi bir gurbetçi röportajında dedi ki orada durumlar kötü. Köpek maması yiyoruz biz.
Ya o biliyor.
Şimdi gurbetçiye bu yüzden
Ya yok canım, abartmış ya. O abartmış köpek.
hatta kışın battaniyede doğalgaz yoktu dedi.
La git. Köpek maması kim yer ya? La git Allah'ı seversen ya. Yalan söylüyor abi, siz ne diyorsunuz?
Ay bunlardan dolayı biraz gurbetçiye tepki olabilir mi?
La köpek mama ya yok ya. Ya abi şurada bizim milletimizin işi gösteriş değil mi? Gösteriş değil mi? Hepimizin. Adam gösteriş yapıyor. Gidiyor borçlanıyor, Mercedes'ten geliyor. Borçtan geliyor. Yani orada siz güllük gülistanı. Ya güllük gülistanlık değil. Bekar gidiyorlar. Ben maliyeciyim orada. 5000 brüt maaş alsın. Bekarın %50'sini Alman maliyesi Bodro'dan kesiyor. Hiç. Orayı bedava mı sanıyorsunuz ya? Bekarı yani orada 6 tane şey var, vergi klası var Almanya'da. Birincisi bekarların %50 kesiliyor ücret vergisinden. İkisi iki eş çalışırsa. Üçüncüsü tek kişi çalışırsa çocuğu olursa. Evli olacak ama. Ya abi herkes orayı güllük gülistanlık sanıyor. Git bakalım Alman seni nasıl orada şey yapıyor.
Burada nasıl gördünüz?
Herkes.
Burayı nasıl gördünüz?
Ya burada biz geleci geçeceğiz ama ben de soruyorum ya bu devir nasıl dönüyor? Bu ülke nasıl dönüyor yani? Ama bu bizim Türkiye'nin başına ilk defa gelen değil ki, 2001 yılında bankalar boşaldı. Öyle değil mi? 2001 yılında bankalar boşaldı. Bütün sanayiciler kendi bankalarını kurmadılar mı? Kemal Derviş'i niye getirdiler? %600 ben bankada çalıştım. %600 bir geceliğine faiz veriyorlardı ya. O zaman ne oldu? Düzelmedi mi? Düzeltemiyor işte. Düzeltemiyor abi. Düzeltemiyor. Düzeltemiyor.
Peki gurbetçiler oy kullanıyor sizce?
Ya kardeşim oy kullanmasına ben Almanlara da soruyorum. Almanlar şöyle yapıyorlar. Şimdi şöyle, gurbetçileri kimse orada insan yerine sokmadı yıllardan beri. Burada biraz ilgilenen oldu. Almanlarda şöyle bir şey var. 10 yıl dışarıda yaşıyorsan kullanabiliyorsun. 10 yılı geçiyse kullandırmıyorlarmış Almanlarda. O güzel bir şey yani. Hani şey yani 10 yıldan fazla yaşıyorsan kullandırmıyorlar Almanlar. Öyle bir şey olması lazım. 5 yıl falan. 5 yıl orada 5 yıla kadar orada yaşıyorsan kullanabilirsin ama o 25, 30, 40 yıl bence biraz şey. Hadi gidelim.
Teyzeciğim gündem nasıl?
Gündem kötü, çok kötü. Ben Mersin'den geldim, çok kötü. Bizim limonlarımız hiç para etmedi. Yerde çürüdü. Ama manava git 15'ten aşağı, 20'den aşağı alamazsın. Hep çürüdü limonlarımız dibinde. Şu anda gene 2 lira, 3 lira limon. Biz mahvolduk. İlaç parasını ödemiyor. İşçi parasını ödemiyor. Yani çok perişanız. Daha da böyle olmadık hiç.
Az önce dayımız geçinemiyorsan köyüne git dedi vatandaş.
Köyümüzdeyiz zaten.
Evet.
Çiftçiyiz.
Köylü de memnun değil.
Tabii memnun değil. Köydeyiz zaten. Köyde olduğumuz için söylüyorum bunu ben. Çiftçi olduğum için söylüyorum. Ben affedersin, erkekten çok çalışmış bir kadınım. Eşekten çok çalışmış bir kadın. Eşekten affedersin. Bu kadar çalıştığıma rağmen bir mükafatın ömür boyunca çiftçiyiz. Bir mükafatını alamadık. Daha çok bu geleli var berbat olduk, mahvolduk. Yani bir umudumuz da kalmadı. Şu anda limon 2-3 lira ya. Daha hiç dünyada görüldü mü böyle bir şey? Yani maya çıktık şu anda 2-3 lira. Başında koysan gelecek meyveye zararı var. Bilmiyorum yani biz çok fenayız, çok da zor durumdayız. Çok az değil yani.
Abi ben son bir şey söyleyip işe gideceğim de kusura bakmayın. Son bir şey söyleyip gitmek istiyorum. Abi şimdi bazıları diyor ki köyüne git işte köyde çalış şu bu diyorlar ya. Yanlış anlamayın abi. Şimdi doğuda şeker fabrikalarını kapattılar. Tütün fabrikalarını kapattılar. Şeker pancarı fabrikalarını kapattılar. İş olanaklarını her şeyi kapattılar. Bugün zaten insanın memleketinde iş olanağı olsa neden bu kadar insan gelsin İstanbul'a çalışmaya? Hepsi de buraya köylerinden gelmesinin sebebi çalışıp evine 3-5 kuruş para göndermek. Zaten köyünde, evinde, memleketinde iş olanağı olan insan burada ne işi var? Demek ki yok ki geliyorlar. İkincisi de eğer ülke bu haldeyse ilk ve son sözüm bunun tek sorumlusu AK Parti ve Erdoğan'dır. Çünkü bu ülkenin de bu milletin de kaderiyle oynayan, milleti ekmeğe muhtaç eden AK Parti'dir. Sebebini de söyleyeyim abi. Yıllarca hep dinle, şehitlik gazıyla, ondan sonra hep böyle dış güçler, yalan şeyler, böyle politikalarla milletin gözünü kandırdı.
Peki.
Bu ülkeyi bu hale getirdiler.
Şu an çevremizde savaşlar var biliyorsun.
Evet.
Kılıçdaroğlu lider olsaydı yönetebilir miydi Türkiye'yi? Dik durabilir miydi?
Bana bak bir kelime ben konuşacağım.
Ya mesele
Kılıçdaroğlu gelseydi yürüyüş yapan, küfür eden hesabı olmazdı. Ben Kılıçdaroğlu'cu da değilim.
bak
Evet.
Hiçbir partide değilim ama
Şimdi geçimle
abi bak ben Ben parti bak.
Bir saniye, bir saniye. Sen öyle söylüyorsun da geçimle Erdoğan'ın veya Kılıçdaroğlu'nun ne alakası var?
Aynen.
Ne alakası var söyle bana. Erdoğan gelse başka, Tayyip gelse başka. Geçimle onun ne alakası var yani? Kılıçdaroğlu yapamaz mı? Erdoğan bir saniye. Erdoğan ilk geldiği zaman bu kadar Erdoğan'ın başarılı olabileceğini kimse tahmin ediyor muydu? Etmiyordu. Etmiyordu değil mi? Ama ne yaptı? Başardı. 20 sene bir adam başta tutuluyorsa saygı duymak lazım. Neye suç bulmak lazım biliyor musun? Muhalefete suç, adam gibi muhalefet olmadığı için bu adam 25 senedir başında.